Evet değerli arkadaşlar, bir önceki videomuzda karın satış miktarının fonksiyonu olarak incelemiştik. Şimdi satış tutarının fonksiyonu olarak inceleme. Satış tutarının fonksiyonu olarak. Yani bir önceki konumuzda <clears throat> miktar üzerinden gittik. Başa baş noktasının miktarını bulduk. Yani ne kadar satarsak, kaç adet daha doğrusu, ne kadar derken bazen bu rakam olarak anlaşılıyor. Yani tutar olarak anlaşılıyor. Kaç adet satarsak, kaç kilogram satarsak, kaç metre satarsak başa baş noktasını yakalıyoruz. Onun formülünü vermiştik hatırlarsanız. Başa baş noktası miktar formülümüz. Hemen yazalım şuraya hatırlamak amacıyla. Başa baş noktası miktar formülümüz sabit giderler bölü katkı payı F eksi B. Yine amaçlanan kar noktası miktar formülümüzde burada pay bölümüne karı ekliyorduk ve yine katkı payına böldüğümüzde de amaçlanan kar, yani şu kadar kar elde etmek için şu kadar adet satmamız gerektiğini hesaplamıştık. Amaçlanan kar noktası. Şimdi bunlara ilaveten tutar olarak acaba kaç TL'lik mal satarsak, kaç liralık mal satarsak başa baş noktasını yakalarız? Ya da şu kadar kar elde etmemiz için kaç TL'lik mal satmamız lazım? İşte bunu da satış tutarı fonksiyonu başlığı altında incelemiş oluyoruz. Şimdi satış miktarının fonksiyon olarak belirlenmesi tek tip mamul üreten işletmelerden ziyade daha birden fazla mamul üreten işletmelerde daha elverişli olduğu ifade edilmiş. Daha bu anlamda fayda olduğu ifade edilmiş. Şimdi burada bir önceki örneğimizde katkı payı kavramından bahsetmiştim. Katkı payı neydi arkadaşlar? Katkı payı F eksi B. Yani herhangi bir ürünün satış fiyatından o ürüne ait değişken gideri düşüyoruz. Kalan kısım aynı zamanda hem sabit giderlere hem de kâra olan Katkıyı ifade eder demiştik hatırlarsanız. Dolayısıyla bunu unutmuyoruz. Yani katkı payı kavramı F eksi B. Bu bizim ilerleyen zamanlarda çözeceğimiz örneklerde karşımıza çok çıkacak. Bundan yola çıkarak biz bir takım karı bulacağız. Amaçlanan karı hesaplayacağız. Bazen katkı payını vermeyip F'yi, fiyatı bulmamız gerekebilecek. Bunu ilerleyen konularda zaten göreceğiz. Şimdi peki satış tutarının fonksiyonunda işin içerisine tutar eklediğimiz için bu sefer neye ekliyoruz burada? Katkı payı oranından bahsediyoruz. Satış tutarının fonksiyonu olarak konuyu ele aldığımızda katkı payı, yani katkı payı yerine katkı payı oranı nasıl hesaplanıyor? Katkı payımız neydi? F eksi B. Bunu tekrar satış fiyatına böldüğümüzde katkı payını buluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kar rakamımız şöyle oluyor. Kar denklemimiz F eksi B bölü F çarpı X eksi A. Değişen bir şey yok. Katkı payı yerine ne yaptım? Önceki örneğimde katkı payıydı. Şimdi F'yi ekledim. Katkı payı oranı oldu. Yani bu formülümüzü şöyle de yazabiliriz. Katkı payı oranı çarpı X eksi A şeklinde de ifade edebiliriz. Dolayısıyla buradan hareketle bu sefer biz başka bir örnek üzerinden devam edecek olursak, mesela örneğin işletmemizin satış fiyatı 100 TL, değişken gideri 40 TL olsun. Şöyle bir örnek yazayım şurada. Satış fiyatı 100 TL, değişken gider 40 TL birim bazında ve sabit giderlerde 18.000 TL olsun. 18.000 TL. Bu durumda biz karı hesaplayacak olursak kar denkleminden hareketle fiyat ne kadardı? 100, değişken gider 40, tekrar fiyata bölüyoruz. Çarpı x eksi 18.000 TL. Burada biz karı sıfır kabul edersek, o zaman x'i çektiğimizde şöyle bir şey olacak. 18.000 TL bölü şurası kaç çıkar arkadaşlar? 0,60 çıkar. Dolayısıyla 18.000'i 0,60'a böldüğümüzde ne çıkacak? 18.000'i 0,60'a böldüğümüzde buradaki rakamlarla oynandığı için 30.000 TL çıktığını, 30.000 TL. Evet, 30.000 TL.